Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Şimdi burada bizim bir bebeğimiz ve bir küvetimiz var. Bu bebeğimize biz köpük banyosu yaptıracağız. Küvetimizi gösterelim. Küvetimiz işte bu arkadaşlar. Böyle bir küvet. Şimdi küvetimizin içine köpükleri dolduracağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi köpükleri küvetimizin içine aktardık. Şimdi ise bebeğimizi köpük banyosunun içine sokacağız. Şöyle güzelce her yerini köpükleyeceğiz. Her yerini guluk guluk guluk. Köpükler içinde yüzüyor bebeğimiz. Şöyle yapayım, daha iyi görebilin. Bebeğimiz şu an köpük banyosunu çok sevdi. İnge, inge. Biraz gözleri yandı sanırım. Şöyle gözleri yanmış. Ama bizim bebeğimizin gözlerini şimdi temizlediğimiz için yanmaz. Şimdi biraz daha yapıyoruz. <laughs> Kulak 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 kulak. Gerçekten köpük banyosunu çok sevdi bebeğimiz. Şimdi ise onun durulanma vakti. Açıyoruz suyu. Yani durulamaya başlıyoruz. Güzelce durulanıyor. Her yerin güzelce duruluyoruz. Evet arkadaşlar, bebeğimiz durulandı. Şimdi ise onu güzelce havluya saracağız. Evet arkadaşlar, suyumuzu kapıyoruz. Şimdi bebeğimizi alıp havluya saracağız. Biz içeri gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de bebeğimizi güzelce saralım. Islandı sonuçta. <laughs> Evet. Bu arada ıslık sesi neydi derseniz sebebini şu an söyleyemem ama ileriki zamanlarda öğrenirsiniz. Arkadaşlar bu arada bizim bir tavşanımız var. Adı Şaşkın. Onunla da ileriki zamanlarda bol bol video çekeceğiz. Ve bu bebeğimizi de güzelce yıkamış olduk. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.